Tam Sirkeci'nin ortasındayım ve mikrofon da takılı değil, fark edeceksinizdir. Ona rağmen dışarıdan neredeyse sesi hiç almıyoruz diyebiliriz. Torpidoya bakalım sizlerle birlikte. Torpidoya daha çantasını koymuş bile, yani oldukça geniş bir torpido bölümü var. Özellikle şu detayı paylaşmak istiyorum. Orta konsolun alt tarafında bir boş alan var. Benim çantam şu an burada yer alıyor. Gerçekten kadın gözünden baktığımız zaman bu detaylar çok önemli. Hemen arkasında da gene kare bir alan var. Buraya da farklı eşyalarınızı koyabilirsiniz. Kapı kolu üzerinde sürücü tarafında buradan gene aynı ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Dört camı açıp kapatabiliyorsunuz kapı üzerinden. Çocuk kilidi gene aynı şekilde buradan gerçekleştirebilirsiniz. Kapı açma kolunu farklı bir şekilde konumlandırmışlar. Tasarım olarak şık bir detaya sahip. Burada üç farklı renk var. Yani malzeme de aynı şekilde. Bu detaylar da benim hoşuma gitti. Premium algısını bana çağrıştırıyor şu anda. Direksiyona dönecek olursam direksiyon ısıtma özelliği bulunuyor. Aynı zamanda koltuklarda da hem yolcu hem sürücü koltuğunun ikisinde de ısıtma özelliği var. Ama sürücü koltuğunda bir de masaj fonksiyonu var. Ben koltuk döşeme kumaşları da hoşuma gitti. E, renk olarak da güzel renklere yer vermişler. İç aydınlatma ile ilgili şöyle minik bir detay paylaşacağım. Şöyle elinizi yaklaştırdığınız zaman orta aydınlatmaları açabiliyorsunuz. Ve kıt diye bir ses çıkıyor, duyuyorsunuzdur belki. Bu modelde çok geniş bir cam tavan detayı var. Bu da ikinci sıra koltuklarda yolculuk yapanlar için keyifli bir sürüş deneyimi olduğunu düşünüyorum. İkinci sıra koltuklara geldiğimizde ise arka tarafta diz ve baş mesafesi geniş bir şekilde konumlandırılmış. Orta tarafta da kol kolçağın altında iki adet bardak koyabileceğiniz, aynı zamanda böyle sıkı bir şekilde tutacak olarak da yer vermişler. O yer alıyor. Bir de iki tane isofix bağlantısı var. Çocuklarınızın otokoltuklarını rahat bir şekilde buraya yerleştirerek yolculuklarınızı yapabilirsiniz. Onlar da cam tavandan manzarayı izleyerek keyifli bir sürüş gerçekleştirebilir. İç detaylardan sizlere vereceklerimiz bunlar. Siz Enyaq hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.